Hoş günüm sizlerle. Arabanla çarparken ikimizde, pardon, çok özür dilerim. O uygulama gerçekleştirmedi. Bilmiyorum olacak mı? Hiç bilmiyorum yani, olabilir de olmayabilir de. Şimdi arkadaşlarım, arabalarımı görüyorsunuz. Hepsini. Ben bu arabaları kendim yaptım. Yani arkadaşlarım, bakın şimdi size göstereyim. Bütün araçlar bende zaten. Yani hepsi değil. Yarısı bende diyelim. Bu kadar arabamız var. Şimdi şu Mercedes'imizle oynayalım. Şu Mercedes. Başlayalım. Videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Like patlamasını istiyorum. Ne olur abone de olmayı unutmayın. Başlayalım.
Nasıl görmüyor? Vallahi görmüyor.
Arkadaşlarım, çöle gidelim. Yani adamlar derse eğer, yani yarışmalarda ben kötüyüm ama Lamborghini'mle muhteşemim. Artık yani yarışlarda şey artık yapmıyorum. Yani isterseniz de ben size bir video atacağım. O tamir yani nasıl yenilmeyeceğinizi gösteriyorum. Ve abi benzinci de çıktık. Ama adam çıktı. O da şey ya. Bizim arabadan var o. Ya arkadaşlar. Arkadaşlarım, pardon, player 64, bazı insanlar geliyor. Yani arabalarını değiştirmek için rastgele adamları basıyor. Ve yani araba değiştirmeleri için iptal. Çok pardon. Yani bazı oyunlarda, polis oyununda var ama o paralı. Sakın yapmayın. Oyun parası bellemeyin. Orada sakın basmayın. Basarsanız ben size söyleyeyim. İş işten geçmiştir. Para cezası var. Bazı insanların telefonu kastığı için yavaş yavaş yani dona dona gidiyorlar. Mesela şurada bir Tofaş var. Ve güzel yapmış. Parasını buna harcamış. Neyse.
Bu arada kim lider? Herhalde benim. Çünkü insanların bazıları güçsüz. Güçsüz, evet. BMW güçsüzmüş arkadaşlar. Ama siz onu güçlendirerek yarış arabası yani bir numara yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlarım burada yani size söyleyeyim. Bazı hani video atıyorum da beğeniyorsunuz ya. Heh, oradan yapamıyorum. Bazen yapamıyorum. O yüzden de siz de diyorsunuz ki abi atmıyor bize söz verdi yapmadı deyince bana kızıyorsunuz. Ama benim sorunum değil, telefonun sorunu. Kasarak ama onun suçu olduğu için yüklemiyor. Bakın polis. Bakın çok hızlı gitmeyin, polis para cezası verir. Bakın geçtim ama uzun süre sizin arkanızda kalmalı. Hızlı arabanız varsa avantajlısınız zaten. Sakın yani polis kovalamacı olmuyor. Biz de bekliyoruz. Lamborghini mi vardı? Kral ben değilim o zaman. Yok. Bakın polis daha yeni geldi. Polis değil. Bu Honda. Video vardı. Ben de o yüzden yani şey yaptım. Pardon. Bazen benim de telefonum kasıyor. Ama benim tabletim var. Arkadaşlarım şimdi bu arabamızı test yapacağız aslan parçamızı. Yani abi o aslan parçası değil, niye ona dersiniz dersin, hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Ama onu göstermedim ama o araba vardı, göstereyim. Çünkü bu aslan parçasıyla Ama yavaş. Hadi kaç çıkıyor ama merak ediyorsunuz. BMW, ondan sonra Ford Mustang, ondan sonra başka ne vardı? Lamborghini ile. Bunu Lamborghini diyorlar. Onunla yani ne kadar olduğunu gösterelim. As yani sağ demek, merhaba demek, hoş bulduk as demek. Şimdi bakıyoruz. 289, 292, 210, 290, 298, 300'e yani. 300'e çıkabiliyormuş. Helal olsun. Bakalım 306'da kaldı. Araba 306'da kaldı. Aslan parçasına bir şey oldu mu? Olmamış. Dondu demeyin, donmuyor. Şimdi arkadaşlar bu 306 yani. 300 oldu. Şimdi burayı da durdurup getireceğim. Arkadaşlar. Ondan sonra size şunu göstereyim. Şimdi ne kadar spor arabası varsa o kadar yani yapıyorum. Yani.